Sence abisi Barış'ı anlatmış mıdır?
Bilmem.
Arasam mı? Eğer öğrendiyse siniri bozulmuştur.
Bitki çaylığımı yapayım diyorsun. Ya Dicle, niye böyle olmasına izin veriyorsun? Dümdüz çık karşısına arkadaşım, ben zaten böyle de üzülüyorum. Bir ihtimal varsa deneyelim de.
Ya yok derse? O zaman tamamen benden uzaklaşır.
Bir kere riske girdim, babanı kaybettin diye her zaman kaybedeceksin diye bir şey yok.
Dicle, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Feris bir şey mi istedi?
Yok. Barış. Ben... Ben şey diyecektim. Geçen gece... Hani...
Kimmiş? Dicle, ne oldu?
Hiç. Geçen gece Barış'ı eve bıraktığımda... Barış benim küçük bir defterim vardı da acaba bahçede mi düşürdüm diye.
Ben defter görmedim Dicle.
Ya.
Hata ettim. Özür dilerim.
Sen iyi misin?
Ha? İyiyim. İyi geceler.
Hmm, dur dur. Ee, ben de eve uğrayacaktım. Geliyorum.
Görüşürüz.
Dicle. Ee, e, teşekkür ederim.
Ne için?
Bizi Karaköy'e götürüp sokak müzisyenleri ayarlamıştın ya.
Ha?
Barış'la ilk kez kameralar olmadan yakınlaştığımız yer orasıydı. Bizi sen bir araya getirdin.
O zaman aferin bana. İyi geceler. Ağlama. Ağlamak yok. Ağlama, hayır. Ağlama, döveceğim seni. Ağlamak yok. Yok. Ağlama.
Bro. Ne oldu, biri mi geldi?
Dicle.
Beni şikayet etmek için mi gelmiş buraya kadar?
Ne?
Ya insan gibi ajansa gittim konuştum. Biraz sesim yükseldiyse pardon dedim. Hala ne istiyor bu kız? Senin üstünde ne gücü var bu kızın bro? Böyle abine karşı seni kışkırtacak kadar falan.
Ne diyorsun abi sen? Ne kışkırtması, ne ses yükseltmesi? Sen Dicle ile konuşmaya mı gittin?
Öyle oldu. Ama yani seni şu filmden vazgeçirdiği için ya.
Bağırdın mı kıza?
Bro. Bak ikimiz de gerginiz. Böyle şimdi konuşup da birbirimizin kalbini kırmayalım hiç.
Biz bu yolu birlikte yürüyemeyeceğiz abi. Sen mahalleye geri dön.